Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıkları yıkadım ben. Sağ olsun abi yenge de geldi bana yardım etmeye. Böyle domateslerimi yıkadım. Malzemelerimizi çıkardık. Burada zencefil ve sarımsak arkadaşlar, böyle güzelce şey yaptık. Ee, soğanımızı kestik. Çünkü ben o kadar yemeği yapamam, o yüzden bana yardımcı olacak.
Hadi.
Evet arkadaşlar, şimdi herkes yemek yemeye başladı.
कौन रहा है? Hello.
Çok karcı onlar.
ये जूतियां जो है ना साइड पे उतार।
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü pazar vlogumuza hoş geldiniz. Şu anda arkadaşlar kahvaltı falan yaptık. Ee, bir, bir saat falan olmuştur kahvaltı yapalı. Çocukları hazırladım. Ondan sonra bizimkiler bir yere kadar gidiyor. Onu da söyleyeceğim nereye gittiklerini. Günaydın. Selam.
Günaydın.
Nasılsınız efendim?
Gel.
Rana Bey.
Elhamdülillah.
Rana Bey de iyi arkadaşlar. Hepimiz iyiyiz. Arkadaşlar bugün pazar günü olduğu için dedim ki böyle bir e, ailecek toplanıp yemek yiyelim. Allah ne verdiyse. Akbar abileri çağırdım. Bir de Rabi yenge gelecek. Hep beraber böyle burada aşağıda oturup yemek yiyelim istiyorum.
Ha, ये भी इसमें उतार, ये भी उतार उधर रख।
O yüzden e, ne yemek yapacağımı da karar verdim. Sulu yemek yapacağım. Hep beraber oturup yeriz Allah ne verdiyse. Rana da şimdi ne alınacaksa onları almaya gidiyor. Çünkü biliyorsunuz onlar da bizi hep çağırıyor. Biz de onları çağırıyoruz.
Yavaş, yavaş konuş.
Anne güle güle.
Böyle yapma.
Rana'nın yüz ifadesine bakın. Çok ayıp ama.
Böyle yapıyor.
Çok ayıp.
Güle güle.
Bu ne terbiyesizlik.
Bu ne yapıyor?
Ben gidiyorum. Baba. Baba. Babam orada.
Benim terliklerim nerede?
Burada
Neyse arkadaşlar. Rana bana kapak yaptı. Ben o yüzden susuyorum.
Susuyorum ama yavaş konuş.
Yavaş konuşuyorum ya. Yavaş konuşuyorum.
İnsan gibi. Herkese merhaba ve herkese selam.
Baba.
Yavaş konuşuyorum ben.
Baba
Ben çok yavaş konuşan birisiyim.
Hmm.
Neyse arkadaşlar. Ben de işte Rana'ya dedim ki evde soğan yok, domates yok.
Bak şimdi.
Dolap bomboş.
Hı.
Lütfen git bir şeyler al.
Hı.
<laughs> Deli ediyor bu adam beni ya. Neyse arkadaşlar, şakayı bırakalım da.
Espri gitti.
Git kendin al, git. Şakayı bırakalım. Rana et almaya gidiyor. Ee, evde domates, soğan vesaire yok. Onlar alınacak yemek yapacağımız için. Sıvı yağ bitti. O alınacak.
Gidiyor.
Dün bu arada arkadaşlar Muhammed Emre çok fena düştü. Allah korudu Muhammed Emre'yi. Burada kapının önünde oynarken çok fena düştü. İçeriye bir geldi. Burnundan ayrı kan, ağzından ayrı kan çıkıyordu çocuğun. Hatta biraz kan da kustu. Kan kusmasının nedeni de şuymuş. Yani e, burnundan kan çıktığı için arkadaşlar ve kan fazla olduğu için yutmuş kanı. O yüzden daha sonra da böyle bir <coughs> mide bulantısı oldu. Ve kan kustu çocukcağız. Ama biz de doktora getirdik işte.
Kale
Dün akşam Akbar abi e, e, buradaydı, evdeydi. Rana işteydi. Ben de direkt oraya gittim. Akbar abiyle beraber doktora getirdik.
Mama. Emre de kale jara.
Kız güneş gibi parlıyorsun, bu ne? Çok şükür bir problem yok yani anlayacağınız. İlaçlarını falan aldık. İşte doktor dikkat edin falan demişti.
Mama ben Emre kumar
Ya bir susun al, bak gördün mü? Evet arkadaşlar, şimdi Ranalar gitti. Ben de buralarını toparlayayım dedim. Birazcık çekirdeği çitledim bu arada. Buraları çok dağınık. Onlar gelmeden önce buralarını halledeyim. Şu nevresim takımını falan değiştireyim. Ondan sonra mutfağa geçeceğim zaten malzemeler gelince bayağı uzun sürecek diye düşünüyorum. Biraz böyle kardeşlerimi izledim. yüz otuz iki bölümündeyim. Çok güzel gerçekten. O kadar güzel bir dizi ki. Çok anlamlı. Yani ben ilk defa izlemiştim ve bütün bölümüne kadar izledim. Bu da sonuncu bölümü. Neyse. Çok uzatmayayım. Buralarını halledip ben de kendim bir üstümü falan değiştireyim. Ondan sonra mutfağa geçeceğiz zaten. O zaman bana kolay gelsin. Arkadaşlar evi toparladım. Tertemiz oldu. Bu arada bizimkiler de geldi. İçeriye gelsinler öyle gösteririm. Burada çamaşırlar vardı. Onları katlıyordum. Şöyle göstereyim. Şimdi sadece mutfak kaldı. Mutfakta da çok fazla bir işim yok. Ve aleyküm selam. Hoş geldiniz çocuklar. Yani nereden baksanız bir iki saat falan oldu. Selamünaleyküm. Küçük adam. Ha, bırak şu telefonu Muhammed Emre lütfen. Yapma. Muhammed Emre ağlayacağım şimdi bak, yapma. Eh, hemen geldiği gibi televizyon açıldı. Tamam yani. Başka hiçbir şey sanki önemli değilmiş gibi. Ne oldu? Çıkmıyor mu ayakkabı?
Assalamu alaikum.
Ve aleyküm selam. Kya hua? Utaro isko. Lütfen kenara koyun ayakkabıları. Lütfen. Evet, neler aldınız? Hı.
Bu et arkadaşlar. Burada domates var. Burada soğan var. Sıvı yağ falan aldın mı?
Hı?
Yağ falan hepsini aldın mı?
Aldım.
Tamam. Birazdan başlayacağım ben de artık.
Hı.
Evet arkadaşlar, şimdi bulaşıkları yıkadım ben.
Tamam.
Sağ olsun Rabi yenge de geldi bana yardım etmeye. Böyle domateslerimi yıkadım. Malzemelerimizi çıkardık. Burada zencefil ve sarımsak arkadaşlar, böyle güzelce şey yaptık. Ee, soğanımızı kestik. Çünkü ben o kadar yemeği yapamam. O yüzden bana yardımcı olacak. Tencere de geldi. Bizimkiler acıkmış, o yüzden buradaki şey yemeği ısıttım biraz. Şöyle. Çünkü nereden baksanız bir saat falan sürecek yani.
Hı?
Şimdi yemek yapmaya başlıyoruz. Hatta yaparken size de göstereyim. Ben de bunları güzelce doğrayayım. Şu domates biraz iyi gözükmüyor gözüme. Bunu böyle ortadan kesip şey yaparım. O zaman kolay gelsin. Yemeğimizi yapmaya başladık arkadaşlar. Bir taraftan abi yenge soğanları güzelce böyle kavuracak. Ben de burada etleri temizliyorum. Etleri güzelce yıkayacağım. Çünkü burada bir poşet et var. O yüzden biraz zaman alacak bunları temizlemesi vesaire. Ondan sonra işte yavaş yavaş yemeğimizi yapacağız. Hatta size de göstereyim yemek yaparken. Bizimkiler de şimdi böyle tost gibi bir şey yapacaklar. Onu yiyecekler, şimdilik idare edecekler. Hatta onu da size biraz göstereyim nasıl yapacaklar falan. Görmüş olursunuz. Şimdi arkadaşlar e, güzelce şöyle domateslerimizi yemeğimize ekledik. Güzelce domateslerle beraber arkadaşlar zencefili ve sarımsağı karıştıracağız. Bunları bir güzel pişirdikten sonra da bunları güzelce arkadaşlar böyle püre haline getireceğiz. Sonra yine kavuracağız. Bu arada bakın burada tost yapılıyor. Artık ben de yerim. Ben de acıktım onların sayesinde. Rana şu an yapıyor. Yoksa benim karnım aç değildi aslında. Ama görünce ben de acıktım. Patatesli karnabaharlı tost. Hiç yediniz mi hayatınızda?
Ne?
Rabia bir de. Kandi.
एक और चाहिए।
कोई गल नहीं। पकन लगी बस पक गई आनी।
हाँ, हम्म।
Hale.
हम्म।
Ha.
हम्म। भाभी भाभी।
Yani. Şimdiden arkadaşlar mis gibi koku gelmeye başladı. Şöyle göstereyim size.
Arkadaşlar bu arada burada görüyorsunuz, e, güzelce püre haline getirdik. Domates, soğan, işte sarımsak, zencefil falan hepsini güzelce kavurup çıkartıp bunu böyle püre haline getirdik. Etleri kavurduktan sonra içerisine atıp tekrar kavuracağız. Sonra da böyle patateslerimi kestim. Böyle uzun ve dörtlü şekilde kestim arkadaşlar. Ee, yıkadım. Sonra da patatesleri ekleyip güzelce kavuracağız. Bu arada bizimkileri zor oturttum. Dedim ki evi toparladım yani, lütfen dağıtmayın çocuklar. Sonra misafirler gelince evde sanki savaş çıkmış gibi oluyor. Hiç hoşuma gitmiyor. Yani ben sonuçta hani misafirler gelecek diye daha bir böyle özenle şey yaptım. Normalde bugün dağınık kalsa da bir şey olmazdı, bir problem olmazdı. Bir taraftan da işte mutfaktan böyle çıkan tabakları vesaire yıkamaya çalışıyorum. Çünkü bulaşık da olsun istemiyorum. Yemeğimiz olunca artık size de gösteririm. Mis gibi kokular geliyor arkadaşlar mutfaktan. Gerçekten. Size yemeği göstermek istiyorum. Bismillah. Sanki gerçekten yani bir şefi çağırıp böyle yaptırmışız gibi. O kadar güzel, o kadar mis gibi kokuyor ki. Yumuşacık patates, yani yumuşacık et. Gerçekten çok güzel oldu, mis gibi oldu. Böyle tam çorba gibi arkadaşlar bu arada. Sulu yemeğin tadı tam böyle çorba gibi geliyor. Aça. Mis gibi oldu. Birazdan misafirlerimiz gelir. Hamur yoğurdum, dolaba attım. Ondan sonra arkadaşlar ekmek pişirmeye başlarız ve yemeğimizi yeriz. Aha da geldi misafirler. Geldi geldi geldi. Eh, geldiler. Tam vaktinde. Ve aleyküm selam. ठीक ठाक, आप सुनाओ?
ठीक ठाक।
Bak bir gidere. Aç. Şimdi arkadaşlar ekmeklerimiz hazır. Kaç tane ekmek yaptık biliyor musunuz? Orada ekmeklerimiz var. Toplam otuz tane falan ekmek yaptık. otuz beşinciler hatta burada. dört tane burada. Bir tanesi burada. Çünkü Çünkü bayağı kalabalığız. Ee, yukarıdan da Rabi yenge falan ailesi, bir de Akbar abinin ailesi, bir de biz. O yüzden otuz otuz beş tane ekmek yeter diye düşündük. Yetmezse de artık yaparız, pişiririz. Sonuçta burada işte e, tavamız var vesaire. Öyle. Şimdi yemek yiyeceğiz. Ben de yemeği ısıtacağım. Hep beraber oturup yemek yiyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hepimiz yemek yiyeceğiz. Şöyle.
Yemeğimizi abi koyacak çünkü o daha böyle güzel hani yemek dökmeyi bilen birisi. Ben mesela zorlanıyorum bu kadar kişi olduğunda. Ama o böyle alışmış resmen. Ay telefon düşüyordu. Telefon düşüyordu arkadaşlar. Oturduk işte böyle ailecek yemek yiyeceğiz. Yani e, zaten daha önceki videoda da gördüm. Herkes çok beğenmiş bu samimi hallerimizi. Biz böyleyiz arkadaşlar. Biz böyleyiz. Biz böyleyiz hep. Bazen onlar bizi çağırıyor. Bazen biz çağırıyoruz. Hep beraber yemek yiyoruz. Sohbet ediyoruz. Çay içiyoruz. Hatta bakın bunları Akbar abi aldırdı. Ben aldırmadım. Benim haberim bile yoktu. Bunları aldırmış. Sofra burada ya arkadaşlar, onu çıkartıyor bizimki. Tiryaki çay. Bu tabakları unuttum götürmeyi. Bunları da getireyim. Sonra yemeğimizi yiyelim. Evet arkadaşlar, şimdi herkes yemek yemeye başladı. Atif o pakırlo na kalo. Şimdi arkadaşlar çok şükür yemeklerimizi yedik. Herkes çok beğendi yemeği ve şimdi içecek sırasına geldi. Abi sağ olsun zaten içecekleri kendisi aldırdı. Bu içeceklerden sonra da ben de süt aldırdım. Çay yapacağım hepsine. Çay içsinler. Ondan sonra yeme içme faslımız bitmiş olacak. Çok fazla bardak var çünkü bayağı kalabalığız. O yüzden arkadaşlar mutfak berbat şu an. Artık sabaha halledeceğim. Arkadaşlar misafirlerimizi gönderdik. Biz de çok yorulduk. Şu anda saat on iki buçuk falan. Misafirlerimiz e, şimdi daha yeni gittiler. İşte hep beraber güzelce oturduk, yemek yedik, sohbet ettik, güldük, eğlendik arkadaşlar. İçecek içtik, çay yaptım sonra, çay falan içip öyle gittiler. Muhammed Emre bu arada çoktan uyudu. Çünkü bayağı oynadı. Çocukların hepsi buradayken e, çocuklar böyle daha bir mutlu oluyor. Hepsi bayağı bir oynadı. Hepimiz de çok yorulduk. E, sağ olsun Rabi yenge bulaşıkları falan yıkadı, yardımcı oldu bana. Şimdi de artık inşallah uyuyacağız hep beraber. Çünkü yarın pazartesi, biliyorsunuz bugün e, pazar günüydü. Pazartesi yani yarın Rana işe gidecek vesaire. O yüzden erken kalkacağız hepimiz. Arkadaşlar bugünkü videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. İnşallah yarınki videomuzda tekrardan görüşmek üzere.